Merhaba arkadaşlar. Bugün Yunanistan'dan aldığım içeceklerin dördüncü bölümünü çekiyoruz. Şimdi Lipton'la başlayacağız. Sınırlı sayıda dizaynı var ve de limonlu.
Azıcık sessiz ol sen.
Yanımda arkadaşım Şubat var. Döküyoruz ikimize de.
Yani bütün yer duydu yani bütün mahalle. Bütün mahalle duydu.
Kalırsa sonunda içeriz güzelse. Sana az kalmamış sanırım. Ee, sana birazcık az kaldı ya. Neyse artık. Şu bir tık az kaldı. Şu kadar. Bir şey olmaz değil mi?
Yani bir şey olmaz.
Alın. Şimdi deniyoruz. Normal Lipton Ice Tea ama yani limonlu ama işte görünüşü üzerindeki görünüşü şey. Design. <laughs> Şaka şaka. Ya dur yanlış söyledim. Üzerindeki görünüşü limitli. Ah.
Güzel.
Şimdi
Normal çünkü.
daha iyi bir şey geçeceğiz. Schweppes Pink Grapefruit. Yunanistan'dan aldık bunu da. Döküyorum. Oh. Bu ne be? Asitli içecek gibi. Asitli içecek galiba. Kola gibi bu. İçi biraz daha dolu herhalde. İyi oldu aslında. Bu da uygun. Alın. İçiyoruz. İlaç gibi bu. Tabii çok kötü bunun.
Sen ne içtiğini biliyor musun şu anda? Alkolün yanında içilen içecek bu.
Ne?
Evet. Bilmiyor musun sen? Söylemedim sana. Bu alkolün yanında içiliyor bu güzel. Alkolün tadı güzel olsun diye.
Bakacağım. Tadını beğenmedim. <laughs> İyi bardak düşmedi yere. İyi yere bardak düşmedi arkadaşlar.
O iyice acayip bir şey.
Bu da Maxer Limonade Anahak. Bu ne? Anahak ne ya? Ananas gibi. Pineapple, ee, pineapple İngilizcesi var. Pi, e, ananas, limon ve de Hindistan cevizi. Ne kadar ilginç. Ö, ö, açılmadı lan. Açıyorum. Patlayacak canım.
Bu sefer eşit koy.
Dökelim. İş koyarım bari iyi. Azıcık daha dökeyim de iyi böyle. Bu ne ya? Şurup gibi. Gargara gibi gözüküyor. Biz arkadaşlar hiç markayı kötülemiyoruz bu arada. Yani tadı böyle bunun. Yani e, görünüşü öyle. Alın. Ay cookie yiyor arkadaşlar. Cookie pakette kokluyor.
Bana şimdi. Kameraman, hadi göster beni. Şimdi deniyoruz. Bu senin mi, bu hangisi benim?
Ya bu benim.
Kafam karıştı.
O benim onun. O benim benim o.
Kafam karıştı. Bu kimindi?
Ya o benim. En son benimkini koydun.
Benim benim gitti ama. Evet.
Ananas.
Gördün, bu ne? İçinde ananas tadı yok ki bunun. Şimdi bunun içinde kokonat böyle suyu gibi.
Evet şey var.
Bu ne? Evet. Bu ne? Yapacağım ben bunu da. Al git. <laughs> Tamam.
Ya içinde değişik bir şey var.
Yine yalıyor bakın. Arkadaşlar videomuz bitti. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Bitirdim mi ya?